Eşit hacimli K, L ve M cisimleri sıvı dolu kabın içinde şekildeki gibi dengededir. Cisimlerin bağlı oldukları iplerde gerilmeler sıfırdan farklıdır. Cisimlerin ipleri kesilince sıvı yüzeyine ulaşma süreleri eşittir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi hacimleri eşit. Dolayısıyla her birine etki eden kaldırma kuvvetleri eşit olur. Bakın M cismi sıvı yüzeyine daha yakın, K cismi ise sıvı yüzeyine en uzak mesafede. Yargılara bakalım. 1. Cisimleri etkileyen kaldırma kuvvetleri FK, FL, FK büyüktür, FL büyüktür, FM'dir. Bu yanlış. Hacimleri eşit olduğu için kaldırma kuvvetleri eşit olur. 2. Cisimlerin öz kütleleri DM büyüktür, DL büyüktür, DK olur. Bu doğrudur çünkü bakın sıvı yüzeyine ulaşma süreleri eşittir. Dolayısıyla K'nın öz kütlesinin en küçük, M'nin öz kütlesinin de en büyük olması lazım ki sıvı yüzeyine eşit sürede varmış olsunlar. Dolayısıyla 2 doğru olur. Çünkü K'nın ivmesinin M'nin ivmesinden daha büyük olması gerekir. 3. Cisimlerin kütleleri M büyüktür, L büyüktür, K olur. Bu da yine doğrudur. Zaten eşit hacimli olduklarından dolayı öz kütleleri arasındaki ilişki kütleleri arasındaki ilişkiye eşit olur. Doğru cevap E seçeneğidir.